Kafanızı karıştırdığımı biliyorum. Ama kararınızı bir kez de bu bilgilerle düşünün. Hadi binin. Nereye gidiyorsanız bırakalım sizi.
Hayır, biraz yürüyeceğim.
Siz bilirsiniz. Hoşça kalın.
Güle güle. Efendim?
Neredesin abi? Cavidan'ın yanında mısın yoksa?
Hayır. Yalnızım.
Ne konuştunuz?
Boşanmaya karar verdik.
Hayırlısı. Ben de yurt dışı turnen için görüşmeler yaptım. Ay sonunda başlayacağız inşallah.
İyi.
Görüşürüz o zaman. Gel de konuşalım bir an önce.
Hı hı. Tamam Afife, tamam. Görüşürüz.
Vallahi şaşırttın beni Lamia. Seninle gurur duydum. Ne akıcı konuştun öyle. Gazetecileri de iyi idare ettin.
Şimdi sıra Makbule'de.
İlla gidecek misin oraya?
Mecburen uğramam lazım.
Beni partiye bırakın sonra gidin bari. Çok oyalanma. Ben senin yerinde olsam evin içine de girmem.
Hı hı.
Aman bre deryalar, biz nişanlıyız. Baban nasıl seviyor beni?
Ben seviyorum diye seviyor.
Ben çok şanslı bir adamım ya. Senin gibi, Billur gibi bir kız hayatıma girdi.
İkimiz de çok şanslıyız. Seni tanımasaydım hayatım nasıl olurdu bilemiyorum. Bu kadar mutlu olunabileceğini tahmin edemezdim.
Seni hayatımın sonuna kadar öyle seveceğim ki çocuklarımızdan bile daha çok seveceğim.
Hiç bıkmayacak mısın benden?
Asla. Sen benden bıksan da ben senden bıkmayacağım. Böyle el ele yaşlanacağız seninle. El ele.
Lamia? Lamia kardeşim. Canım benim. Canım. Biliyordum geleceğini. Geç içeri geç. Hoş geldin. Geç otur. Meleği niye getirmedin?
Evden gelmiyorum. Sayıp Bey'le bir işimiz vardı. Sen öyle ısrarla çağırınca dönüşte uğrayayım dedim.
Çok mutlu ettin beni. Öyle diken üstünde durma, rahat otur Allah aşkına.
İyiyim böyle.
Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Kahve yapayım.
Yapma yapma, içmem.
<laughs> Ne aptalım. Benim elimden bir şey yemek içmek istemezsin tabii.
Ondan değil. Vaktim yok, çok oturmayacağım. Ne diyordun telefonda eski nişanlım falan diye?
Onu gördüm bugün. Barış'ı. Melek için alışverişe çıkmıştım. Bir baktım karşımda. Bunca zaman sonra göz göze geldik. Ateş bastı bir anda. Kulaklarım uğuldamaya başladı. Kalbim dışarı çıkacakmış gibi gümbür gümbür. Sesim yok oldu, konuşamadım. Öylece baktım. O da bana bakıyordu bir şey söylemeden. Baktı baktı. Döndü gitti kaçar gibi. Öcü görmüş gibi. Kaçtı benden. Kaçtı gitti.
Normal değil mi Makbule? Sen onu öldürmeye teşebbüs ettin. Bıçakla saldırdın, yaraladın.
Ben de çok yaralandım Lamia. Bir kişi tarafından değil hem de. Önce Barış. Sonra Cemil. Sonra sen. Hayatta kime güvendim, kime inandıysam yaralandım hep. Herkes terk etti. Bak Suzan abla bile senin yanında.
Ama yine senden medet umuyorum bak. Senden başka kime anlatacağım? Kiminle konuşacağım bunları? Resmin cevap vermiyor ki. Teselli etmiyor ki. Beni yalnız bırakma Lamia, ne olur. Yalvarıyorum sana. Biliyorum. Ne Sayıp Paşa ne de Cemil görüşmemizi ister.
Evet. Haklı olarak seni evlerinde görmek istemiyorlar.
Ödeştim ben. Onlarla hesabım kalmadı artık. Evlerine de bayılmıyorum. Dışarıda görüşürüz biz de. Burada kendi evimizde. Olmaz mı? Ne olur Lamia. Senin bir ailen var artık ama benim senden başka kimsem yok. Kocan mı?
Hı hı.
Açsana.
Efendim?
Lamia, ne yapmışsın sen öyle?
Nasıl ne yapmışım?
Hapishanede çok güzel konuşmuşsun. Harikalar yaratmışsın ya.
Konuştum işte bir şeyler.
Çok da mütevazıyız.
Rahat konuş.
Babam çok puan topladık diye havalara uçuyor. Akşam kutlarız artık.
Bu kadar büyütülecek bir şey yok. Antalya işi kesinleşti mi? Gidiyor musun?
Hı hı. Yarın sabah gidiyoruz.
İyi.
Babam da Ankara'ya gidiyormuş sizin iş için.
Evet, o yarın sabah gidiyor.
Yolda ayrılmışsın ondan. Neredesin sen? Nereye gittin?
Makbule'ye geldim.
Ne? Ne işin var orada Lamia?
Bir şey konuşmak için çağırdı. Sayıp Bey'in haberi vardı, söylemedi mi?
Yo. Hay Allah ya, inanmıyorum. Nasıl gidersin? Ne konuşacakmış deli seninle?
Akşamı konuşuruz.
Bana bak. Lamia, iyi misin? Evet ya da hayır de.
Evet. Merak edilecek bir şey yok.
Doğru söyle.
Evet dedim ya. Hadi sonra konuşuruz.
Dikkatli ol ne olur. Hey Allah'ım ya.
Tamam, görüşürüz. Benim gitmem lazım.
Dur önce Meleğe aldıklarıma bak. Bak şuna. Ne cici değil mi? <laughs> Ya bu? Ay.
Ne zahmet ettin.
Lafı mı olur? O benim bir tanem Lamia. Bak bir de bu var. <laughs> <laughs>